Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Dentiman oynuyoruz. Gentleman gibi ha adı da. Evet, Den, ben Den olacağım yani erkek olduğumuz için. Normal yani. Hemen başlayalım. Evet. İlk bölüm. Kendine özel dilleri var. Oha, bu ne? Başladık. Go. Çok yavaş yürüyor ya. Şu anda öğretim aşamasındayız. Normalde benim geçerdim. Niye geçmediysem bu sefer. Dur, onları alamadım. Ne bakışlar? Hmm, fight. Gel bakalım, hadi gel. Gel hadi. Gel gel. Hadi. Karşımda duramazsın. Durabilirmiş. Gel. Gelsene oğlum, niye kaçıyorsun bebek gibi? Nasıl çıkacağız? Ha. Görmemişim. Sanırım yoktu az önce. Tamam, ölmedik. Gel lan buraya. Hadi. Bir daha. Hop. Hadi gidelim yukarıya. Hop hop hop. Kıralım şu vazoları. Oo, silah. Ay tamam. Şuraya gidelim. Şunları alalım önce bir. Para önemlidir. Aa, fotoğraf çekti. Hı. İlerlemeye devam edelim. Aa, elma. Güzel. Alırım bir de. Evet, kayıt yeri burası da. Ha, checkpointmiş. Kayıt yeri değilmiş. Bak şimdi onları ben arkadan da alacağım. Abi şöyle dalalım arkadaşlar arkadan. Tara abi.
Hemen şöyle şunları da aldık mı? Aa, diğerinin mermisi bitmiş. Mermisi bitince sanırım yok oluyorlar. Sandık san... Adamın nereden geldiğini anlamadı. Oha. Ay. Alırım adamın aklını. Oha, yumruk yumruk. Gel bakayım buraya. Orada değilim ki. Al sana. Sen kimsin oğlum? Eşyaları hiç almayacağım ya. Paraları uğraşmak istemiyorum. Oyunun değişik bir havası var ha. Güzel bir oyun arkadaşlar. Hop hadi. Ha, can gitti Allah. Allah kahretsin. Ne gülüyorsun lan? Oha, ölmedi. Gel bakayım sen. Şuradakini de kıralım hemen. Bir şey çıkabilir içine yani, silah falan. Çıkmadı. Bir yer çıktı. Hemen gidelim. Atlar mıyız? Atlarız. Onlar ne lan, uçuyorlar ben. Size nasıl vuracağım? Aa, vurmadılar. Bir şey yapmadı ninjalar. What? Of, adama çok pis hareket çektim ha. Abi bir hop. Çok pis çaktı ha. Ay. Aa, üstüne çıktım, tamam, sizle uğraşamam hiç. Şunu kırayım be, silah çıkarsa içinden yakarım da. Silah çıkmazsa işimiz zor. Sen orada kal. Vah, oha adam. Bak bu. Ben şöyle şunu kırayım. Abi hiçbir şey çıkmıyor. Ben bunlarla kapışamam böyle. Ya kapışmak iste istemiyorum sadece. Bunlar ne yapıyor lan orada? Ya, dokununca giriyormuş. Bundan alabiliriz. Hı, güzel alışveriş yaptık.
Hop. Alırım aklınızı. Yuh lan, bu ne yapıyor? Abi şöyle bir tane kaldı. Ha, bundan fırlat. Abi şu kır. Ye şu elmayı. Kaç lan. Abi bunlar beni keser. Arkadaşlar ciddiyim. Bile kaç atıyoruz burada yani. Şöyle yaptığımızda adam böyle tutuyor. Of, çok pis. Gelin lan. Adamsanız gelin lan. Da ben oraya nasıl çıkacağım? Yüksekte yani. Ha tamam. Hop. Oo, alırım adamın aklını. Şu tut yakasından. Tut yakasından. Gel bakayım sen buraya. Vur. Alırız adamın aklını. Eline silah aldın, niye adam mı oldun lan? Terbiyesize bak. Abi ya böyle yerleri de hiç sevmem ki ben. Hop. Zıplayalım şöyle. Abi nasıl düştüm ben orada ya? Arkadaşlar bu oyun bu arada bilgisayarda vardı, P C'de. Mobile'de yeni çıktı. Şu andan şimdiden yüz bin bilmem bir şey indirmesi var. yüz bin kaç bak bilmiyorum. Aa, kayayı zıplayamıyormuşuz. Ben zıplayabiliyoruz sanmıştım da. On canımız gitsin. Çok önemli değil o ya. Beklemek daha sıkıcı geliyor. Arkadaşlar bunu oyunu seri olarak çekeceğim. Bu arada bunu da söyleyeyim. Şimdiden hop. Ne gülüyorsun da terbiyesiz. Bak ama onu kırarım, ben senin kafanı kırarım. Tut yakasından. Al yere şunu. Oh, çok pis indiriyor ya havada tekme atınca. Bak şöyle yapıyorsunuz. Kovdum uçururum adamı. Hop. Bak şöyle.
Abi bu bulut yok oluyor sürekli. Yetiştim, tamam, sıkıntı yok. Da bende seksen iki lira var kardeş. Hemen girip bakalım ne var bunda. İyi bir şey var mı? Başka bir şey yok mu ya? Bir tavuk alalım yani. Aa, bana ona bas dedi diye ben ona bastım da. Geri gelelim. Karşı tarafta da elma varmış ha. Boşuna aldık. Hadi. Yetişemedim. Checkpoint. Abi ben şu silah seni öldürmeden geçmek istemedim yani. Şu atlayalım şuraya, beynine beynine vururum seni. İlerlemeye devam edeceğim. Hop. Abi uğraşmak istemiyorum onlarla. Ya kavga etmeyeceğim. Ha, oraya mı atlayacağız? Hop. Kıralım şunların hepsini. Şu bizi fark etmemiş lan. Bir tane koyacağım ona. Hop. Evet, yetiştik. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Hadi yetişelim. Abi ya santimlerle kaçırıyorum hep. Şu başımıza saplanmasın. Dalga geçme amaçlı söylüyorum abi bunda. on bir dakika olmuş videomuz. Hemen şuraya atlayacağım ben. Şuraya atlayalım. Hemen şöyle ilerleyelim. O fight. Nereden geldiğimi anlamayacaksınız gençler. Bir anda kılıcımın öfkesini tadabilirsiniz. Hayır. Elmaşı sağ ol abisi. Yok, bunlar habire artıyor. Ha, şunu kır hemen. Bir de para çıktı ya. Hop hop hop. Bundan sonra parayı yine toplayacağım. Çünkü marketlerde bayağı bir işimize yarıyor. Şuna da vur. Ne vuruyorsun lan?
Bak şunun beynine at. Hadi be. Oh my god. Abi çok pis kapışıyorum ha. Yalnız canımız azaldı bayağı bir, o sıkıntı biraz. Oyun bayağı zevkli ya. Hikaye gibi oyun. Ben normalde iki D oyunları çok sevmem. Ama buna bayıldım. Oha, silahlı. İyi kullanmam gerek canımı. Of, can az dur. Abi öleceğim. Kesin öleceğim burada. Tekrardan yapmak da istemiyorum ki. Birisi arkadan vuruyor, biri önden vuruyor. Araya aldılar abi. Tek tek gelin. Adamsanız yere düştüm. Şöyle tek tek gelirseniz yamulturum hepinizi ama çok fazla kişi gelince bir şey yapamıyorum. Bak sen tek kaldın koç. O silah eline aldın diye adam mı oldun lan? Paraları alalım. Market varsa yemek ye alırız. Ha, şöyle geç şuraya. Okey. Bak şu yukarıda et var, onu almadan gitmem. on dört dakikamız olmuş. Şu eti de alalım. Videoyu bitirelim. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay demiyorum. Şuralara da bak. Aa, şurayı izleyin. Hemen. Yani burayı izlemeden bırakmam. Abi ne yapıyor bunlar? <laughs> Az bakar mısın şunlara? Hareketlere. Ciddi misin? Ha, tamam bakın bu bölümü geçtik. İkinci bölümü oynamayacağım. Şunu atayım hemen. John Cena diyeceğim. Ama oynamayacağım. Hatta gözünüzün önünde çıkıyorum. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.